Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftini sevenler için yeni videolarımızla, yeni paylaşımlarımızla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem ki çiftten muhteşem görüntüler, aşk dolu, sevgi dolu en güzel kareleri, en romantik paylaşımları ve herkesin onları 2022'de evlenecekleri görüntülerini izlemek için sabırsızlıkla beklediğini biliyorum arkadaşlar ve başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.